20 Mart Pazar, Halk TV.com.tr, Mustafa Kemal Erdemol. Ölüyor farkında mıyız? Marmara'ya ağıt. Dünyada kendisine ait başka bir ülkeyle paylaşmadığı bir iç denizi olan ender ülkelerden biriyiz. Öyle bir deniz ki Marmara, giriş çıkışlarını kapatsalar kocaman bir göl olur. Sen de deniz misin be Marmara diyen şair Akgün Akova çok haklıdır. Yani sen de denizsen be Marmara, iki boğazın var diye göl demiyorlarsa sana, canına okurum ben böyle işin demekte. Sonuncusu yani en kötüsü başta olmak üzere iktidarların kıyılarını taşla doldurup kendisiyle bağımızı kopartmasına rağmen Marmara'nın hala denizimiz olmaya devam etmesinin doğanın bir lütfu olduğunu kavramış değiliz ne yazık. Dünyanın en güzel denizi Marmara'yı mahvetmeye el birliğiyle devam ediyoruz. Pisliğini oraya akıtan firmada, poşet fırlatan yurttaş da eşit derecede olmasalar da sorumludur bundan elbette. Oysa değerini bilenler vardı bir zamanlar. Adını bu denizden alan 1936'da yayınlanmaya başlayıp da ömrü ancak 10 sayı sürebilen Marmara Dergisi'nin ilk sayısında derginin sahibi de olan şair Faik Ali Ozansoy, Sanki Bir Rüya adlı şiirinde Marmara'nın güzelliğini, üzerinde bıraktığı etkiyi çok güzel betimler. Aynı şairin derginin 3. sayısında çıkan Marmara'ya şiiri en güzel şiirlerinden kabul edilir. Nasıl bir ilham verdiyse artık. Sadece Türkiye sınırlarındaki edebiyatın konusu olmuş da değildir Marmara. Mahmut Nedim Kerkük'ün yazdığı Mübareze-i Aşk yahut Marmara Denizi'nde Bir Mezar, Türkmen edebiyatının ilk öyküsü kabul ediliyor. Edebiyatımızın denizi konu edinen yazarlarından ne yazık ki unutulmuştur Yaman Koray'ın Deniz Ağacı kitabında denizle aynı adı taşıyan Marmara Adası'ndaki yoksul insanların öyküsü ele alınmıştır. İyi hoş da edebiyatta şarkıda kaldı Marmara sevgisi artık. Çok ama çok hırpaladı konu. İlgilisinin dışında pek bilenimizin olmadığı müsilaj yüzünden her ne kadar hallettik çözüldü dense de bitme noktasına geldi güzelim deniz günümüzde. Müsilaj dedikleri de deniz suyu sıcaklığının yükselmesiyle denizlerin dalgasız olmasının yol açtığı bir kirlilik, deniz salyası da deniyor. Çevre kirliliğinin bu salyanın çoğalmasında çok ama çok büyük etkisi olduğunu söylüyor uzmanlar. M. Levent Artüz işte bu uzmanlardan biri, bir hidrobiyolog, alanında çok iyi, konuyla ilgili makaleleri, kitapları var. Gözümüz gibi bakmamız gereken bilim insanlarından yani. Çabalıyor yıllarca, yazıyor, uyarıyor durmadan. Ama öyle bir noktaya geliyor ki sonunda Marmara onu da şair yapıveriyor.
Artüz öfkesini, acısını dizelere döküyor. Marmara Denizi'ne ağıt şiiri çıkıyor ortaya. Dostları arasında şarkıcı Coşkun Demir de var. Ne mutlu ki. Olağanüstü bir şarkıcıdır Demir. Sesine bayılırım. Türkiye'de popüler kültürün tuzağına düşmediği için kimileri anımsamayabilir adını. Çevreye, ülke sorunlarına duyarlı bir aydın aynı zamanda Demir. Bireylerinin Eurovision'dan başka şarkı yarışması bilmediği ülkemizi farklı coğrafyalarda başarıyla temsil ettiğini çok kimse bilmez. 1984'te Polonya'da yapılan Sopot Uluslararası Şarkı Yarışması'nda Türkiye'ye dördüncülük kazandırdı. 1997'de Kahire Uluslararası Şarkı Yarışması'nda Selma Çuhacı, Mine Mucur'a ait Hep Bir Yarın Var adlı şarkıyla birinci oldu. İşte Artüz'ün Marmara'ya ağıtını Demir seslendirdi. Dinlediğinizde çok sevecek, Demir'in çığlığına siz de sesinizi katacaksınız. Bu arada Coşkun Demir'le herkesin konuşmasını isterdim. Yaptığı işi bu kadar mı sever, müziğine bu kadar mı inanır, nihayet bu kadar mı mütevazı olur bir insan? Konuşurken heyecanına tanık olunsun dilerdim. Artüz çok şanslı gerçekten. Demir gibi olağanüstü bir sanatçının seslendirdiği şiiri besteleyen de müziğimizin gururu, hala dillerden düşmeyen şarkıların yaratıcısı besteci Cenk Taşkan. Yani Kınalı Adası'ndan koparıp Kanadalara attığımız Majak Toşikyan'ımız. Çok uzaklardan o bitmez tükenmez emeğiyle katkıda bulunmayı sürdürüyor yurduna hala. Cuma gününden başlayarak tüm platformlarda dinleniyor şarkı. Marmara için en acı, en acil çığlık bu. Bir de müzikle dikkat çekilsin istenmiş felakete. Kayıtsız kalınmamalı. Marmara Denizi insan olsaydı yaptıklarımızdan ötürü yüzümüze tükürürdü. Şükredelim ki o bir deniz. İnsan gibi kötülük dolu değil. Öyle olsaydı yüzümüze fırlatırdı salyasını. Hak da etmiş olurduk. 20 Mart Pazar, Halk TV.com.tr, Mustafa Kemal Erdemol. Ölüyor farkında mıyız? Marmara'ya ağıt. Ağıt.